Arkadaşlar, ben Red, nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Oo, bugün örümcek hislerim birilerinin sıkıntıda olduğunu söyledi. Fakat nerede olduklarını anlayamıyorum. Ve köyde birazcık gezmem gerekiyor sanırım nerede olduklarını anlamam için. Hmm, acaba kim sıkıntıda ya? İnşallah başı çok büyük belada değildir. Bu arada Hikmet amcaya da soralım bakalım, Hikmet amca biliyor mu? Hikmet amca merhaba, nasılsın? Merhaba yeğenim, iyiyim, sen nasılsın? İyiyim ben de Hikmet amca ya, ne var ne yok, işler iyidir inşallah. İyi iyi yeğenim, çok şükür. Köyümüzde sıkıntılı olanları kurtardığını duydum Red. Spiderman işleri nasıl gidiyor? Ya nasıl olsun Hikmet amca, işte güzel. Hamdolsun güzel çalışıyoruz. İnsanları kurtarıyoruz. Şimdi de birinin başının dertte olduğunu duydum da hissettim hatta. Örümcek hislerimi öyle hissetti. Ama nerede olduğunu bulamıyorum. Senin bir bilgin var mı? Ben ne bileceğim yeğenim ya. Köyde gez, belki bulursun kimin ne sıkıntısı olduğunu. Tamamdır Hikmet amca, görüşürüz o zaman. Kolay gelsin, Allah'a emanet. Arkadaşlar bakın, Hikmet amca da bilmiyormuş kimin ne sıkıntısı olduğunu. Muhtar bile bilmiyorsa hmm, biz onu bir tık zor buluruz ya. İnşallah bakalım kötü bir şeyler olmamıştır. Şöyle gidelim. Ee, size yeni örümcek mağaramı göstereyim arkadaşlar ya. Örümcek mağaramı göstereyim. Orada da bir örümcek adama dönüşelim. Bakın köyümüze neler neler oluyor ya. Ne güzel yerler açılıyor. Ne güzel evler, binalar yapılmış. Buralar falan hep yapılmış ama bakalım. Aa, burada ne yazıyor? Satılık yazıyor. Burada da satılık yazıyor. Burası da satılık. Arkadaşlar bakın buralar hep satılıkmış. İlgilenenler varsa aşağıda yorum yapsınlar. İndirimli falan yaparız. Burası da arkadaşlar. Burası neresi arkadaşlar biliyor musunuz? Burası Rıdvan abinin berber dükkanı. Rıdvan abinin berber dükkanı. Ama daha tam açılmadı. Bunun açılışını da yapacağız sizlerle birlikte. Burası da mahalle kahvesi, işte köy kahvesi. Çok güzel yerler yapılıyor. Burası güzel bir plaza olacak. Ve işte o bizim başımıza dert açan yer. Burası örümcek mağaram. Uhu, gördünüz mü arkadaşlar ne güzel yer oldu ya burası. Hemen şöyle yukarı doğru çıkalım. Yukarı doğru çıkalım. Çıkalım yukarı doğru. Evet, burası bomboş. Fakat burası dolacak tabii ki de, böyle boş boş kalmayacak. Buralara ne yapmamı istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtin. Hmm, sanırım bir şey unuttuk gibi ya. Size ne unuttuk arkadaşlar? Artık tamamız. Oh, örümcek isterim başı dertte olan insanın buralarda bir yerde olduğunu düşünüyor ama nerede olduğunu tam hissedemiyorum şu an. Buralarda bir yerde ama onu hissediyorum. Belki buralardadır. Bakın yeni yapılan yerler var. A T M'ler falan var. Belki başı dertte olan insan buralarda bir yerdedir. Hmm, bakalım şurası neresi? Burası. Evet, burası yeni yapılan hangar. Hmm, bakalım buralarda neler var. Ha, burası boş. Hmm, burası da boş. Kapatalım şurayı. Şurada at çiftliği falan yapılacak diyorlardı. Atları getirmişler. Daha at çiftliği yok. Hmm, gidelim bakalım şöyle.
Burası da yeni A V M arkadaşlar. Burayı görmediyseniz. Evet bakın. Daha yeni yollar yapılıyor. Buraya A T M'ler yapılmış. Kargolar gelmiş. Evet. Yol, buradan liman olacak galiba. Buralar kargolar gelmiş. Yollar da yapılıyor. A V M falan yapılmış ama A V M'nin içi bomboş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ah gördüm. Evet orada. Başı dertte olan orada. Arkadaşlar bu robot bebek. Robot bebeğin burada ne işi var ya? Hemen gidelim robot bebeği kurtaralım ya. Hemen gidelim. Robot bebek, robot bebek. Beni duyuyor musun robot bebek?
Hey dostum, sen de kimsin öyle?
Merak etme robot bebek. Ben Red ya. Ben Red artık Spider-Man oldum. Örümcek adam oldum ya. Kötülerin peşindeyim ya. Seni de kurtaracağım şu an.
Ya Red, ben burada mahsur kaldım. Beni lütfen kurtarır mısın?
Tabii ki de kurtaracağım seni ya. Robot bebek hiç merak etme sen.
Ya Red, ben buradan geçiyordum tekrardan. Benim uzay gemim bozuldu. Ben de buraya düştüm ama uzay gemimi de bulamıyorum şu an. Bana yardım et lütfen.
Tamamdır robot bebek, sen hiç merak etme. Ben şimdi örümcek hislerim ve örümcek güçlerimle seni oradan kurtaracağım. Hemen şöyle tırmanalım arkadaşlar buraya. Tırmanamıyoruz. Tırmanamıyoruz. Neden tırmanamıyoruz ya? Hmm, tırmanamıyoruz arkadaşlar ya. Neden tırmanamıyoruz? Arkadaşlar tırmanmayı bilen var mı ya? Bana yardım edebilir mi? Tırman... Bu ne? Birisi bana tırmanmayı ya öğretebilir mi arkadaşlar? Lütfen ya. Bari belki direğe tırmanırız, direkten çıkarız arkadaşlar. Tırmanamıyoruz ya. Robot bebeği kurtaramayacağız galiba ya. Robot bebeği kurtaramayacak mıyız ya? Robot bebek bakalım ne yapıyor, ne yapıyor ya? Robot bebek, robot bebek iyi misin ya?
Çok korkuyorum Red. Burası çok yüksek ya. Lütfen beni kurtar. Tırmanamıyor musun ya? Ben nasıl kurtaracaksın ya?
Robot bebek sen hiç merak etme. Ben seni hemen kurtaracağım oradan ya. Arkadaşlar bir yol bulup robot bebeği kurtarmamız gerekiyor. Hmm, burada bir tane blok var ya. Neresi? Ah buldum, tamam. Tamam hatırladım arkadaşlar. Buranın arka kapısı vardı ya. Arka girişi vardı. Ama robot bebek burayı bilmiyor. Şimdi ben hemen gideyim onu bakalım şöyle. Nereden gidiliyordu oraya ya? Polis merkezinin arkasından mıydı? İçinden miydi? Nereden gidiliyordu? Biliyor musunuz arkadaşlar ya? Biliyorsunuz hemen yorumlarda belirtin. Ha bu arada ben robot bebeği kurtarırken siz de hemen şuradan aşağıdan kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bekliyorum şöyle iki saniye üç saniye hemen kanalıma abone olun. Hmm, bakalım sanırım abone oldunuz. Devam edebiliriz. Ee, hemen şöyle hmm, beyaz ev, pembe ev, polis karakolu, ağaçlar. Heh, evet buradan sanırım buradan gidiliyordu. Evet doğru geldik. Hop şöyle oh geçtik. Bir, oh iki. Arkadaşlar çok zor burası. Atladım sonunda, oh be. Oh be. Buradan da bur buradan buraya, ha buradan geçeceğiz. Buradan böyle. Oh arkadaşlar ya, bu binanın üstündeyiz. Robot bebeği görüyorsunuz arkadaşlar, orada robot bebek.
Buradan da öyle geçmemiz gerekiyor ama çok yüksek ya. Acaba robot bebek bizim sesimizi duyuyor mu? Robot bebek, robot bebek sesimizi duyuyor musun? Robot bebek.
Örümcek adam, duyuyorum ben senin sesini. Lütfen beni kurtar. Çok korkuyorum. Çok yüksek burası.
Merak etme robot bebek, ben şimdi seni kurtaracağım. Buradan da böyle. Buradan da böyle. Arkadaşlar bu çok zor ya, çok yüksek. Buradan da böyle atladık. Buradan da böyle atlayalım bakalım. Hmm, tekrardan az kaldı, az kaldı robot bebek, kurtaracağım seni. Hiç merak etme sen. Buradan da oh, robot bebek yanındayız ya. Yanına geldim hele şükür ya. Ne oluyor ya? Anlat bakalım bana.
Anlatayım örümcek adam, anlatayım ya. Ben buradan geçiyordum tekrardan. Uzay gemim bozuldu. Uzay gemim nerede bilmiyorum. Ben de acil fırlatma sistemi fırlattı. Ben de buraya düştüm ya. Burası çok yüksek. Bana yardım et lütfen. Daha önce hiç bu kadar yüksekliğe çıkmamıştım uzay gemim olmadan. Uzay gemimi de bulamıyorum. Göremiyorum buralardan. Lütfen bana yardım et örümcek adam ya.
Arkadaşlar gördünüz mü ya? Robot bebeğin başı dertteymiş. Robot bebek, ben sana tabii ki de yardım ederim. Sen hiç merak etme. Hadi gel bakalım şimdi seninle buradan inelim biz. Oh robot bebek, bak aşağı indik şimdi. Nasılsın şimdi? İyi misin? İyi hissediyor musun kendini?
İyiyim ya, iyiyim Red. Çok teşekkür ederim. Örümcek adam olup başı dertte olanları kurtarman ne kadar güzel bir davranış.
Arkadaşlar duydunuz mu ya? Robot bebek bize teşekkür etti ya. Robot bebek bizi çok seviyor galiba. Hmm, bakalım ona neler yapabiliriz. Hmm, bence gidip bir hamburger ısmarlayabiliriz robot bebeğe ya. Robot bebek hamburger yemeyi sever misin ya?
Biz robotlar herhangi bir yemek yemeyiz.
Nasıl olur ya arkadaşlar, duydunuz mu? Robot bebek hamburger yemiyormuş. Hatta hiçbir yemek yemiyormuş arkadaşlar. Robotlar yemek yemiyormuş ya. Duydunuz mu? Hmm. Ee, robot bebek senin için ne yapabilirim? Söyle bakalım.
Beni uzay gemime götürürsen çok mutlu olurum örümcek adam.
Arkadaşlar duydunuz mu ya? Robot bebek sadece uzay gemisini istiyormuş. Hmm, acaba nerelerde olabilir ki onun uzay, uzay gemisi? Robot bebek sen burada bekle, ben senin uzay gemini bulmaya gideceğim ya. Sanırım bulamayacağız gibime geliyor ya. Arkadaşlar köyde ben az önce geziyordum, hiçbir şey yok. Hmm, robot bebeğe bunu söylesem mi? Robot bebek çok üzülür mü? Hmm, sanırım üzülür ama yapacak bir şey yok ya. Birazcık onu burada misafir ederiz. Ondan sonra onu yeni bir uzay gemisi yaparız arkadaşlar, olur mu? Hemen gideyim ben onu robot bebeğe söyleyeyim. Robot bebek, robot bebek çok üzgünüm ama ben az önce köyde gezerken herhangi bir uzay gemisine rastlamadım.
Nasıl olur ya? <laughs> Benim şimdi uzay gemim yok mu? <laughs> Ben evime yuvama nasıl döneceğim ya? <laughs>
Ağlama robot bebek, ağlama ya, ağlama, merak etme, burada kalabilirsin. Bak bizim köyümüz çok büyük, çok geniş bir köy oldu. Sen de bizimle burada kalabilirsin, merak etme, tamam mı? Herhangi bir tane evde kalabilirsin. Bak sana yeni yapılan evlerden bir tanesini verebilirim. Sen orada kal. Daha sonra da biz sana bir tane uzay gemisi yaparız, olur mu?
Olur mu öyle Red? Ben başkalarına yük olmak hiç istemem. <laughs>
Ya yük falan olmazsın robot bebek ya. Ne yük olacaksın? Bir sürü boş ev var burada. Seni onlardan birine yerleştirelim ya. Hadi gel benimle. Bak robot bebek koskocaman bir ev yap burası ya. Hmm, senin için bak ne kadar kocaman. Bütün şehri de görüyorsun buradan, gördün mü?
Teşekkür ederim örümcek adam ya. Çok mutlu oldum. Teşekkürler ya.
Rica ederim robot bebek. Ne demek, bu benim işim. Hadi görüşürüz. Ben kaçtım. Bay bay. Arkadaşlar örüm arkadaşlar örümcek adam kaçıyor. Görüşürüz.